Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim bugün sizlerle yepyeni bir şey sizlerle bir map tanıtacağım. Lava PvP. Aynen, Lava PvP olması lazım. Önce bir yapalım. Bize önce şunları yiyelim. Sonra şurada ne veriyor? Şundan veriyor. Dur şunları. Ne? 10 tane şundan veriyor. Ya arkadaşımızla burada doğuyoruz. Tamam, 10 tane arkadaşım 10 tane şuna. Sonra regeneration şunlar veriyor. Bir tek de ok veriyor bize. 10 tane türü bir tane şunlar veriyor. Bunlar da arkadaşlarınızın oluyor yani. Sonra burada bir şey var mı? Bunu anlamadım. Burada lapis koymamış, nasıl enç basacaksak yani. Ameno, ameno, ameno. Böyle geliyorsunuz sonra arkadaşınıza çat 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 diye kapışıyorsunuz. Artık ölen kim, ölmeyen kim? Sen diyelim şöyle lav koyuyorsun, sonra lav alıyorsun, sonra şöyle şöyle yapıyorsun, sonra şunu içiyorsun, bam bam. Oha, 22 saniyelik ve oha, çok fazla, çok fazla. Oğlum bak, adam tam hava lava attı, şunu şöyle bir sonra böyle bakacağız sana neden yanmıyor bu diyeceğin, sonra regen bir içeceğim, bir gireceksin adama böyle Allah Allah. Ay. Ah, ah, yan. Gençler, şundan bir tane yesem. E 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 E. Lav kime işler lav?
Ne obsidyen yok. Kolay. Nereye geldik lan? Oha tepede, oha bunun tepesi de mi varmış? Vay be. Map'in adını söylemediysem Lava PvP. Aha. Evet. Abi o taktik niye şeyde işiyor? Hani ben yapamıyorum kesin de. Öldüm öldüm. Ana recam var hala. Sanki tutmuş. Abi. Ben ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Evet, bir map tanıtımının daha sonuna geldik arkadaşlar. Hoşçakalın.